Pakize?
Evet benim. Aa, biri ya da birileri sizi sihirle dondurmuş. Ne? Aa, hiç farkında değiliz. Zaten hep öyle olur. Zaten donuksan farkında değilsin demektir. Farkındaysan donuk değilsin demektir. Bu bahçede başka kim vardı?
Hiç kimse. Sadece kopyan ve ben.
Belki de göremediğiniz birileri vardı. İçim çok huzursuz. Yaptıklarımın anlaşılması mümkün değildi. Periliçe nerede?
Burada.
Salak şavşalak, seni sormuyorum. Periliçe nerede?
Zindanda.
Ah evet evet. Gelmeden önce ben onu duymuştum. Beni duyuyor musunuz? Ah, beni duyuyor musunuz? Gerçek Periliçe benim. Böyle diyordu. Ama o acaba gerçek Periliçe miydi? Yoksa biri bize oyun içinde oyun mu yapıyor?
Kim oyun oynayabilir ki? Periliçe oradan sihirsiz ve bedensiz kurtulamaz.
Tabii siz şimdi burada böyle gökyüzüne bakarken melül melül belki de o kurtarılmış olabilir. Hadi kalkın gidip de şunu zindana bakalım. Gerçek Periliçe mi değil mi? Peki sen gerçek misin? Gerçek. Periliçe, neredesin?
Buradayım, nerede olacağım? Sen gerçek Pakize'sin değil mi?
Hiç şüphen olmasın. Peki sen gerçek Periliçe misin?
Of! Şu anda çıldırmak üzereyim. Bu nasıl bir soru ha? Zindana kapattığım Periliçeyle bir de dalga mı geçiyorsun? Görünmediğime göre gerçek olan benim. Asıl siz gerçek olduğunuzu ispatlayın.
Şimdi sen demagojiyi bırak. Sana güvenmiyorum. Ruhunu tarayacağım, ruhunu.
Sen aklını kaçırmışsın. Sabahtan beri burada deli gibi bağıran benim. Yardım isteyen benim. Gerçekliğimden şüphe etmen için senin hasta olman lazım. Evet evet, sen hastasın. Gerçekten tedavi edilemeyecek kadar kötü durumda olan bir hastasın.
Evet evet. Ruhu burada. Bu gerçek Periliçe. Peki, o zaman sizi kim sihirle dondurdu?
Pardon, pardon. Pardon. Kim kimi sihirle dondurdu?
Sen sus konuşma. Seni ilgilendirmez. Hatta bizi duyama.
Ha, belli ki birileri sizden şüphelenmiş. Şüphelenmiş ve Periliçe'yi hala bulamamış.
Zannederim öyle.
Ama kim? Ah, bir bilsem. Dudu Betüşler'den şatosuna döndükten sonra sabaha kadar toprağa bana olan nefretini anlattı. Betüş yatağında uyuyordu. Ama gene de bir bakayım.
Kocam bu mu?
Evet Perineciğim, o kocam ve tanışacağınız 3 tane de güzel çocuğum var.
Sadık orada tek başına. Betüş yok işte. Belki kızlarından birinin yanındadır. O iyi bir anne. Ne? İyi bir anne. Sanki ben evlenseydim iyi bir anne olamazdım. Benim de böyle boy boy çocuklarım olamazdı. Betüş iyi bir anne. Niye iyi bir anne? Ben kötü bir anne mi olurdum? Ben belki yani çocuklarının yanındadır diye öylesine bir şey diyeyim dedim. Dur şimdi dur. Konu neydi? Konu dağıldı. Konu nerede? Sen her şeye karışma. Sen benim kopyamsın. Sen aklı benden aldın. Bendeki akıl olmasaydı sende olur muydu? Ha? Akıl sokakta mı satılıyor? Sen nereden buldun aklı? Benden buldun. Sen niye karışıyorsun? Sen kopyaladın değil mi? Sus!
Bu kızın mı?
Evet, bu büyük kızım. Bir de küçüğü var.
Ailesini dondurmayı unutup bu Betüş nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gitti bu Betüş?
İşte bu da küçük kızım Perineciğim.
Ah, ah Eda.
Eda.
Çok şekermiş, Allah bağışlasın. <laughs>
Ya nasıl olur ya? Ben Periliçe'den ceza almadım ki. Niye hiçbir şey göremiyorum? Annem işin aslını öğrense de öyle gelse bari. Acaba ben de Periliçe'nin şatosuna gitsem mi?
<laughs> Sen orada dur bakalım bücürük. Demek ki Betüş buralarda bir yerlerde. Ha?
Buradayız Pakize hala.
Perinini!
Perinine ya, perinine. Yediğin her haltı bilerek geldim. Mahvedeceğim seni. Siz de gidin.
Bak, bu bastonu çocukluğundan iyi hatırlarsın. Bir sihir yaptı mı hiçbir şeyi geri alamazsın. Seni bir fırlatır, bir daha geri dönemezsin.
Evet, hatırlıyorum. Ay evet.
Hadi Peri nineciğim, Periliçe'yi geri getirelim artık.
Dur bir dakika. Ya bu zilli Pakize arkasında bir kopyasını bıraktıysa?